21. sorumuz. Bu fabrikada tek çeşit şeker içeren toplam paket sayısı 70 olduğuna göre diyor, yalnızca naneli şeker içeren paket sayısı kaçtır demiş. Naneli ve limonlu şekerlerin üretildiği bir fabrikada şekerler her biri bir pakette 10 tane olacak şekilde paketlenmiştir. Yalnızca bu paketlerde yalnızca naneli, yalnızca limonlu ya da eşit sayıda naneli ve limonlu şekerler bulunmaktadır. Evet, demek ki paketlerde sadece naneli, sadece limonlu, bir de naneli limonlu şekerler var. Toplam 1200 tane şeker varmış. Bunlar onarlı gruplara ayıracağız. O zaman 1200'ü 10'a bölelim. Kaç tane paket olacak onu bulalım. 1200'ü 10'a bölersek buradan da 120 tane paket çıkıyor. Bu fabrikada tek çeşit şeker içeren toplam paket sayısı 70'miş. Tek çeşit denilen şey sadece naneli ya da sadece limonlu. Evet. Sadece naneli, sadece limonlu A olsun. Sadece naneli de 70 eksi A olacak. Neden? Çünkü tek çeşit paket sayısı 70'miş. Yani naneli artı limonlu, sadece naneli, sadece limonluların toplamı 70 olduğu için sadece naneli 70 eksi A, sadece limonlu da A dedik. Evet, bu ikisinin toplamı 70 olduğu için buraya o şekilde yazdık. Toplam 120 paket olduğu için sadece naneli ve sadece limonların toplamı 70. Buraya da o zaman 50 kalacak. 50. 50 tane naneli limon paket kalacak. Toplam paket sayısı neydi? 120 idi. Şimdi limonlu şekerlerin sayısı neymiş? 400'müş. Limonların sayısını bulmam için ne lazım bana? Naneli, limonlu, limonlu. Bu ikisiyle bu ikisini toplayacağım. Burada paket sayısı A tane. Bunu 10 ile çarpacağım. 10 tane A artı. Şimdi buradaki paketlerin hepsinde 10'ar tane. Burada eşit olduğu için, nane limon eşit olduğu için burada 5'er tane olacak. Burada eşit sayıda var. Yani 5'er tane var. Her bir pakette 5 tane naneli, 5 tane de neli var. Limonlu şeker var. Dolayısıyla biz burayı ne ile çarpacağız? 5 ile çarpacağız. 5 çarpı 50. Bu da bize neyi verecek? Toplam limonlu şeker sayısı neymiş? 400 verecek.
Evet, buradan da gerekli işlemleri yapalım. 10'a 250 eşittir 400. Buradan da 10A'mız 150 çıkacak. Buradan da A'mız 15 çıkacak. Evet, A'mız 15 çıktığına göre artık yerine yazarsak diğerini de bulmuş olacağız. A'mız 15 çıktı. O zaman 75'ten 15 çıkarırsak buraya da 55 kalacak. Sadece naneli paket sayısı kaç yapıyormuş? 55 yapıyormuş. Cevabımız D seçeneği olacak. 23. sorumuz, her sırada iki kişinin oturduğu bir sınıfta kız öğrencilerin 1/2'si birer erkek öğrenciyle, erkek öğrencilerin 1/3'ü birer kız öğrenciyle aynı sırayı paylaşmaktadır. Bu sınıftaki iki erkek öğrencinin oturduğu sıra sayısı 12 olduğuna göre sınıftaki toplam sıra sayısı kaçtır? Şimdi kız öğrenci sayısına 2x diyelim. Kızların sayısı 2x, erkeklerin sayısı da 3y olsun. Erkekler, sadece erkeklerin oturduğu sıra 2 erkek oturduğu sıra 12 olduğuna göre evet, buradan yalnız başına ikili olarak oturan erkek sayısı, yani 2 çarpı 12 eşittir 24 tane nedir bu? Erkek var. Erkek oturuyor. Beraber oturuyor bunlar. Şimdi 1/2'si erkek, kızlar öğrenciden 1/2'si ile erkek öğrencinin 3'te 1'i birer kız nedir? Aynı sırayı paylaşıyor. Kız ve erkekler. Kızların 2'de 1'i ne yapacak? X. Erkeklerin 3'te 1'i de Y yapacak. Yani bunlar aynı sırayı paylaştığı için bunlar birbirine eşit olacak. Çünkü bir kız bir erkek olarak oturacaklar. Dolayısıyla X Y'ye eşit. Onu bulduk. Bir de 3'te 1, erkeklerin 3'te 1'i kızlarla oturduğu için Y kadar geriye 2Y kaldı. 2Y 24, 2Y 24. Buradan da Y'miz 12 çıkıyor. Y 12 çıkıyorsa kız sayısı neydi? Sınıf mevcudunu bulalım. Sınıf mevcudu 2x artı 3y. Y'yi bulduk. Y ile x zaten birbirine eşit. Eşit olduğu için zaten 12.
O zaman yazalım. 2 çarpı 12 artı 3 çarpı 12. Bu da ne yapar? 24 36 60. Sınıf mevcudu 60. Bunlar ikişerli oturuyor. İkişerli oturduğu için sıra sayısı 60'ı neye böleceğiz? 2'ye böleceğiz. 30 tane sıra çıkacak. 30 sıra vardır. Cevabımız C seçeneği olacak. Nagihan boncuklar ve pullar kullanarak bir kumaş üzerine tek sıra halinde işlemler yapmış. Tek sıra halinde. Bu işlemin bir kısmında 4 boncuk, diğerinde 5 boncuk kullanmış. Kullanarak motifler oluşturmuş ve yan yana olan her iki motif arasında bir pul yapıştırmıştır. Motifle başladığı işlemi yine motifle bitiren Nagihan toplam 300 adet boncuk ve pul kullanarak 56 adet motif oluşturmuştur. Şimdi 4 boncuklu motif, 4 boncuklu motif, bir de 5 boncuklu var. 5 boncuklu motif. Bir de ne var? Pul var. Pullar var. Şimdi 4 motifli bu kaç tane var bakalım. 56 tane motif var. 56 tane ne varmış motif? 4 boncuklu motif sayısı A olsun ya da X olsun, fark etmez. 5 boncuklu motif sayısı 56 eksi X olacak. Ve pul sayısını da bulalım. Şimdi motif tek sıra olduğu için bir motif yapalım şu şekilde. Evet. Nedir? Burada bir motif var. Araya bir tane pul koyuyoruz. Sonra 1, 2, 3, 4, 5. Buraya 4 motifli. 3, 4. Ne yapıyoruz? Pul tekrar. Bunlar pul oluyor. Pul, araya pullar. Pulların kaç tane adet olduğunu bulacağız. Tekrar buraya motif koyacak. Evet, yani motif sayısı 3 iken 2 tane pul kullanılıyor. Yani 56'dan sonunda da motif olduğu için 56'dan 1 çıkaracağız. 55 tane pul kullanmış. 56 eksi 1'den 55 tane ne kullanmış? Pul kullanmış. Buna göre Nagihan ne kadar ne kullanmış en son? 300 adet boncuk kullanmış. Ve pul kullanarak toplam 300 adetmiş bunlar. O zaman 4 boncuklu 4 çarpı x, 5 boncuklu 5 çarpı 56 eksi x artı 55 eşittir 300.
4x 5 ile çarpalım. 5 kere 6 30, elde var 3. 5 kere 5 25, 3 daha 28, 280 yapacak. Eksi 5x artı 55 eşittir 300. 4x eksi 5x. Evet, buradan da 4x eksi 5x eksi x yapıyor. Sayıları toplayalım. 230 55 daha 300 artı 300 ne yapacak? Bakalım 325 eşittir 300. 300'den 325'ten kaç çıkarsa 300 kalır? 25. Yani x'imiz buradan 25 çıkacak. 25 çıktı. Bize sorulan şey ise 5 boncuk kullanarak oluşturulan motif sayısı. 56'dan neyi çıkaracağız? 25'i çıkaracağız. O zaman çıkaralım. 56 eksi 25. 6'dan 5 çıkınca 1. 5'ten 2 çıktı 3. 31 tane ne oluşuyor bu şekilde? Motif sayısı. Şimdi 280 ile 55'i toplarsak 335 yapacak. Orada düzeltmemizi yazalım. 335 yapıyor burası. 4x eksi 5x eksi x yaptı. 335'ten ne çıkarırsak 300 kalacak. X'imiz de 35 yapacak buradan 35. Şimdi bize 5 boncuklu sayısını sormuştu. O zaman 56'dan 35 çıkaracağız. Çıkarırsak buraya da 21 kalacak. Yani boncuk sayısı 5 boncuklu motif sayısı 21 olacak. Cevabımız B seçeneği. 24. sorumuz, bir torbada her biri 3 kilogram ve 9 adet kırmızı ve her biri 6 kilogram ve 12 adet mavi top bulunmaktadır. Evet, bir tane torbamız var. Kırmızılar 9 adet, toplar 3'er kilogram, maviler 12 adet 6'şer kilogram. Şimdi bu torbadan bir miktar kırmızı, bir miktar da mavi top alıp boş olan ikinci torbaya atıyoruz. Evet, kırmızı toplardan x adet aldık. Mavi toplardan da y adet aldık. O zaman burada da azalma olacak. Yani x tane kırmızı topta azalma olacak. Eksi x. Y'de de azalma olacak. Mavi topta da eksi y kadar azalma olacak. Bunların ortalaması neymiş? İlk torbadaki topların ağırlıklarının ortalaması 5. İkinci torbadaki topların ağırlıklarının ortalaması 4. Şimdi ağırlıklarını bulalım.
Toplam 9 taneydi. Kırmızı 9 eksi x çarpı 3 diyoruz. Ne diyoruz? 9 eksi x çarpı 3. 9 eksi x çarpı 3 artı 12 eksi y çarpı 6 bölü top sayısı. Top sayısı da nedir? 9 eksi x 12 eksi y. 9 artı 12 eksi x eksi y eşittir neymiş? 5 oluyormuş. İkinci torbadaki ortalama ise 4. O zaman ne yazıyoruz? 3x artı 6y bölü x artı y eşittir neymiş? 4. Buradan içler dışlar çarpımı yapalım. 3x artı 6y eşittir 4x artı 4y olacak. Buradan da ifademiz 6y'den 4y çıkarsa 2y, 4x'ten 3x çıkarsa x, x yerine 2y yazacağız. Bize mavi topların sayısı sorulmuş. O zaman y'yi bulacağız. İkinci torbaya atılan mavi top sayısı y. O zaman x yerine gördüğümüz yere 2y yazalım diğer denklemde. Şimdi x gördüğümüz yere 2y yazacağız. 2y. Şuraya ne yazacağız? 2y. Buraya 2y. Buraya da x gördüğümüz yere 2y yazacağız. 3 kere 9 27 yapıyor. 27. 2y ile çarptık eksi 6y. 6 ile çarptık 12, 72 yaptı. Eksi 6y bölü 9 6 daha 9 12 daha 21. 21 eksi 3y oldu. Eşittir 5. Buradan y'yi bulacağız. 27 72 ile toplarsak 99 eksi 12'ye 99 eksi 12'ye yapacak. Bölü 21 eksi 3y. 21 eksi 3y eşittir 5 yapıyor. Buradan y'yi bulacağız. 5'in gizli paydası 1 olduğu için içler dışlar çarpımı yapalım buradan da. Çarparsak 99 eksi 12'ye 5 kere 21 105 yapacak. Eksi 5 kere 3 15y. 15y'yi sol tarafa alırsak 12'den çıkarsa 2y kalıyor. 2y. 105'ten de 99'u çıkarırsak 6 yapıyor. Buradan da 2y'yi 6 2y'ye bölersek 2'ye bölersek y'miz buradan 3 çıkacak. Yani cevabımız mavi topların atılan topların sayısı, cevabımız B seçeneği oluyormuş. İkinci torbaya 3 tane mavi top atılmış. Şimdi en sonunda eksi 15y'yi bu tarafa attığımız zaman 15'ten 12 çıkarsa 3y kalacak. Şurada 3y kalacak. Düzeltme yapalım. 3y 6, y de buradan 2 olacak. Cevabımızı düzeltme yapıyoruz. Evet, 15y'den 12'ye çıkınca 3y kaldı. 3y 6 oldu. 105'ten 99 çıktı. 6 yaptı. 3'e böldük. Y de buradan 2. Cevabımız A seçeneği 2 olacak.